Nasılsınız?
İyi.
Efendim, sizin yaramaz olduğunuz söyleniyor. Doğru mudur?
Doğrudur.
Doğru mudur?
Doğrudur.
İnkar etmiyorsunuz.
Elma etmiyor.
Etmiyoruz. Çok güzel. Peki babanız nerede şu an?
İşe.
İşe gitti. Buradan babanıza ne söylemek istersiniz?
İşe gidecek.
Sonra gelecek.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Çok güzel. Sıraç Bey, siz akşamları yaramazlık yapıyor musunuz? Babanızın başını şişiriyor musunuz? Doğru mudur?
Ben başımı şişiyorum.
En çok senin başını kim şişiriyor?
Miraç başımı
Bakayım Miraç Bey, siz bu konu hakkında geçer misiniz kardeşinizin hakkında? Size de bir söz hakkı doğdu bu konuda. Sıraç Bey sizin başınızı şişirdiğinizi söylüyor. Doğru mudur?
Doğrudur.